3-5 kuruş daha fazla alabilmek için, onun bizden rıza olması için, rızası olması için el pençe durup daha çok çalışıp kendimizi paralıyoruz. Ya da bugün daha çok mal mülk elde edebilmek için ona buna boyun eğiyoruz. Ya yani dünya menfaatleri için bunları yapan bizler ama Allah Azze ve Celle'nin rızası olunca hiçbir şey yapmıyoruz. Onun dostunun rızasını düşünmüyoruz. Ama iş işe gelince, başka bir şeye gelince, mala mülke gelince orada muazzam işler yapıyoruz. Ama Allah Azze ve Celle'nin dostu için bir şeyler yapacağımız zaman hiçbir şey yok. Neden? Çünkü içinde Allah Azze ve Celle'nin rızası da var. Bizlere zor geliyor, nefsimize zor geliyor, bastıramıyoruz onu.